Kaldım. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Ne günaydın, öğlen oldu be. New Holland T C beş bin yetmiş devasa sapsarı bir döver biçerle buğday biçiyoruz arkadaşlar. Bu arada az önce kılçıkların arasında kaldım vallahi. Kılçıkların arasında kaldım. Fena tozuyor burası. Kimler biçer döver izlemek ister? Geliyor. Geliyor canavar, şimdi dönecek. Gelecek ve bu tarafı şu tarafa doğru biçecek. Ben de içine girmek istiyorum. İstiyor musunuz içinden? Sizlere görüntü aktarayım. Aleyküm selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Burak hoş geldin. Çağatay hoş geldin. Esra hoş geldin. Evet, siyah giyen gencin hayranları, onlar da varmış. Onlar da hoş geldiniz ve Arap ülkelerinden bazı arkadaşlar da var. Arap'tayım sonra paşam. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Çok sıcak var. Aşırı sıcak var. Berkay, e, diğer arkadaşlar çok sıcak var. Hepiniz hoş geldiniz. Biçer döverin ekim biçmesini izliyoruz. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Geliyor canavar. Ula bu beni de yutar ha. Oradaki parçayı bitirmeye çalışıyor. Biçer döver izlemeyi seven var mı? Buğdayın biçilme anını görmeyen var mı? Şurası arkası. Arkadan attırıyor vallahi. Oo, tozuttu. Tozutma, gidin tozlar öte. Bu arada sinyal kötü maalesef, idare edin. Teşekkürler arkadaşlar. Sizler de çok tatlısınız. Burak Eser, L S Lopip, Büşra Taşçın, Genç Master, hepinize selamlar. Az sonra biçerin üzerine bineceğim. İbrahim Arıkan. Arkadaşlar isterseniz biraz biçere odaklanalım mı? Şu biçeri işini bitirmeden izleyelim mi biraz? Bakın orada bir tane de